Aç bakalım. Şimdi bu okuyacağımız bu sözler yine Osmanlı sultanlarından 3. Murat söylemiş bunu. 3. Murat dedemiz söylemiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde diyor ki Ennâsü niyâmün, İnsanlar uykudadır diyor, uykuda. Fe izâ mâtû intebehu. Azrail geldiği zaman uyanırlar diyor. Ama Azrail geldiği zaman eğer hep Azrail gelinceye kadar eğer uyunmuşsa Azrail geldikten sonra uyanmak fayda vermiyor zaten. Çünkü ayetlerde de Cenab-ı Hak bunları anlatıyor. Ve leysetit tevbetu lillezine ya'melûne seyyiat hatta izâ hadara ahadehumul mevtü gâle inni tübtül âne velellezine yemûtune ve hum küffar ayetlerinde Allah bunları anlatıyor. Azrail gelmeden uyananlardan olmamızı Allah nasip eylesin. İşte 3. Murat şöyle söylemiş onu. Aç gözünü nevmi gafletten uyan, uyan, uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan, uyan, uyan, uykusu çok gözlerim uyan. Seherde uyanır bu cümle kuşlar, kendi dilleriyle tesbiha başlar. Tevhid eder dağlar, taşlar, ağaçlar. Uyan, Uyan, uykusu çok gözlerim uyan. Bu dünya fanidir, sakın aldanma. Mağrur olup tacı tahta dayanma. Yedi iklim benim deyü güvenme. Uyan, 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 uykusu çok gözlerim uyan. Benim Murat kulun suçumu affet. Mücrimim, günahım refet. Hazreti Muhammed'in sancağı dibinde haşret uyan. Uyan, uykusu çok gözlerim uyan. Medet ya tabibel kulub. Lillahil Fatiha.